Kıymetli gönül dostları, bu videomuzda Tepsi Minare'nin tarihinden bahsedeceğiz. Tepsi Minare, Kesik Kale, Saat Kulesi, Minare Kule ve Tepsi Minare gibi çeşitli adlar yine anılmıştır. Karahanlıların Kurgay mimarisinin Erzurum'daki yansımasıdır. Yaklaşık yirmi bir metre boyundadır. Kitabesinde İkbaldin ışığı, İslam'ın kutbu, devletin yardımcısı, milletin zahiri arkası ve emirlerin güneşi Ebu'l-Kasımoğlu Ebu'l-Muzaffer Gazi Ali Tuğrul Bey içindir yazmaktadır. Tepsi Minare'nin yapımı teknik açıdan dikkat çekmekte olup eşsiz bir görselliktir. Günümüzde çok önemli yeri olan Anıt Kule durumundadır ve bölgenin en önemli tanığıdır. Hicaz, Sabah, Rast, Segah ve Uşşak gibi makamlar ile ezanı Muhammediye'nin okunduğu minaredir. Değerli kardeşlerim, Evliya Çelebi'ye göre minareden top atıldığı görülmüştür. Bu minare her yere hakim bir noktada olmasından dolayı aynı zamanda bir gözetleme kulesi olarak da bilinmektedir. Saat minareye sonradan eklenmiştir. bin sekiz yüz yirmi sekiz yirmi dokuz Rus işgalinden sonra Ruslar tarafından tepsi minareye takılan ilk saat sökülerek götürülmüştür. Daha sonra bin sekiz yüz seksen iki yılında İngiltere'ye sipariş verilerek yaptırılmıştır. Burada İngiltere'nin hediye ettiğine dair bir tevatür vardır ancak işin aslı öyle değildir. Sarı Gümrükçü Osman Bey'in belediye başkanlığı döneminde üç yüz on altına alınarak bugünkü yerine yerleştirilmiştir. Kıymetli gönül dostları, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun.